Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Harika. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, ben de buradayım. Şimdi oyuna dışarıdan müdahil olacağım. İzleyeceğiz hep birlikte. Bakalım en iyi kim oynayacak bu uzay mekiğinde. Harika bir araba aldık. İnanılmaz, sizin de gördüğünüz gibi mükemmel. Evet, burada arabaları seçebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle üf üf üf, bu harikaymış ama bu
Bunu alalım.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
6500 dolar.
Oo, çok güzel araba aldık arkadaşlar.
Evet, 6500 dolar. Evet, 6500 dolarlık bir araba aldık.
Evet, bu oyunda parkur yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi evet lavların arasından geçeceğiz.
Bak. Abi. Abi. Buraya bak. Abi.
Evet.
Abi.
Görünüş değişti.
Bir tane.
Aa, Hasan abi biraz sesini kısalım mı?
Evet.
Bak oraya. Oraya bak. Oraya.
Emir şimdi kırmızı parkurdan geçecek arkadaşlar.
Oraya bak.
Emir, o kırmızı parkurdan geçelim.
Evet, lavların arasından geçeceğiz. Evet.
Oo.
Babacım, lavların oraya gel yukarıdan. Herkes birer kere deneyecek.
Lavlar mı?
Evet, burası bak, bunlar lavlar.
He tamam, en baştan başlayalım oraya.
Lav, yol. Evet, yoldan geçeceğiz. Bak, şu gördüğünüz lavların arasından geçeceğiz.
Tamam ama hiç gaz, frene basmak yok, sadece gaz.
Tamam, hadi bakalım.
Emir en baştan başla. Nerede en başı?
Babacım, lavın oraya git, yola gel.
Bak şurada.
O yolu ölmeden geçen, evet, düşersen ölersin, tamam mı?
Evet.
Ben
Düşersen ölersin.
Çekiç de var burada arkadaşlar. Haydi bakalım.
Bakalım, evet. Turbo yapmak istiyorsan yapabiliriz.
Ama fren yok.
Yardımcı olabiliriz. Bence turboya gerek var mı?
Yok ya, sadece fren olmasın, bir de turbo olmasın yeter.
Bak, bu lavların arasından evet gidiyoruz arkadaşlar.
Emir çok güzel yapıyor.
Evet, düşersen ölersin. Düşersen ölersin. Düşersen ölersin. Ölmeden gidiyorsun. Aferin. <laughs> Dikkatli. Evet, arada bir yapalım mı?
Emir az kalsın yanacaktı.
Hayır, yapma yapma.
Evet, yapabiliriz istiyorsan.
Emir çok iyi gidiyor.
Yapma.
Of of, çok iyi.
Evet. Arkadaşlar, düşersen ölersin.
Ah hayır.
Düşersen ölersin demiştik.
Düşmedi.
Aferin, harika gidiyor arkadaşlar. Düşersen ölersin. Bak, aferin.
Helal olsun Emir.
Bir dakika. Şurada yavaşlayalım.
Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaydayız şu anda.
Ana, ana.
Evet, bu da uzay aracı.
Evet, Mars.
Ah be.
Hadi be.
Şimdi ben mi deneyeyim?
Evet, Mars'tan selamlar herkese arkadaşlar. Düşersen ölersin. Burada işte Mars'ta kurduğumuz uzay mekiğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben deniyorum o yeri. Nerede?
Orada.
Evet, çok hızlı bir şekilde Poyraz. Evet, lavların arasına giriyor.
Dur ben de uçabilirim. Tamam.
Evet.
Ama Emir ne yaptın?
Babacığım, sen oynadın, sırayla oynuyor herkes, tamam mı?
Tamam bir dakika. Şuradan bir hızımı alayım ben.
Emir turboya basma ama bak giderken, tamam.
Tamam.
Şimdi şuradan çıkalım. Hoppala.
Oradan çık. Oha.
Evet, harika bir çıkış oldu. Çok hızlı ama gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, düşersen ölersin. Burası çok... Allah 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 Allah. Aa, iyi kurtardı. Son anda kurtardı. Harika ilerliyor. Evet, Poyraz'ı izliyoruz arkadaşlar. Gerçekten evet, bakalım bakalım.
Hadi hadi. Of, of.
Ve
Evet, düşersen ölersin.
Hadi şimdi yine geç. Ben kullanacağım.
Hayır, sıra bende.
şimdi Hasan abi. Şuradan.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi evet, Poyraz öldü. Sırada ben varım. Evet, bakalım ben nasıl oynayacağım. Abi, tabii ki bunlar kadar çok böyle şey değil, elim alışık değil benim ama deneyeceğim arkadaşlar. Evet, giriş çıkış neredeydi bizim?
Şurada.
Oo, turbo yap bakayım bir. Bir şöyle bir gösteri yapalım ya.
Aa, başka bir yerden de mi giriliyor? İki yer mi var giriş için?
Evet.
Ha, ben diğerinden gireceğim bir dahakinde.
Evet, oradan da girebiliyorsun. Bak şimdi gidiyoruz. Turbo yap babacığım. Turbo yap. Evet, iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam. Evet, güzel bir mücadele olacak. Hadi bakalım, girdik. Şu anda güzel driftlerde gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, anahtar aldım.
20 anahtar.
Evet, tabii ki arkadaşlar ben turbo ile daha iyi kullanıyorum. Bakalım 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 biz ne kadar iyi gideceğiz.
Oo, Hasan abi çok iyi gidiyor.
Evet, bakalım bakalım ne kadar iyi.
Of.
Evet, son anda yırttık.
Oo, rampa.
Evet.
Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu ana kadar harika, gerçekten iyi gidiyorum.
Şu anda rampadan gidiyoruz arkadaşlar. Evet.
Aa, rampayı da görüyorsunuz, bitmiyor. Aa,
Hadi hadi.
dur dur dur, bırak bırak. Bırak, tekrar gireceğim yola.
Ne oldu ya?
Aa,
Ben basılı oraya döneyim diyerken.
bak bak.
Şimdi sıra Emir'de.
Ay. Arkadaşlar turbo ile haksızlık oldu ama neyse, bir dahaki sefere.
Ben geçeyim.
Sende mi sıra? Geç bakalım.
Ha, sıra bende.
Hayır Emir'de.
Sende mi babacığım?
Emir'den sonra bende, sonra Emir.
Evet arkadaşlar, zevkli eğlenceli oyunumuza devam ediyoruz.
Aynen.
Düşersen ölersin. Hadi bakalım. Uzay çağındayız. Şu anda uzay mekiğinde harika bir şekilde yarış yapıyoruz. Ben gerçekten oyunu tuttum.
Arkadaşlar bu bölüme 10.000 beğeni gelirse devamım Gelecek ve bunu bir seri haline dönüştüreceğiz.
Evet arkadaşlar, uzaydayız. Hem de burası Mars. Arkadaşlar Mars. Evet.
Haydi bakalım Emir. Hızlandı. Oo, çok hızlı bir giriş olacak.
Evet, Mars'ta şu harika oyunumuzu.
Ha dur, ters girmişiz.
Oo, adam çok hızlı gerçekten ya. Adam aha aha.
Oo, hızlanmadan girdi.
Son anda sıyırdık.
Biraz turboya basayım mı?
Evet, 6500 dolara aldığımız uzaydaki arabamızla yarışıyoruz arkadaşlar.
Hayır bas. Basma.
Şu anda sıra Emir'de.
Ben sana bas deyince bas.
Tamam.
Basma.
Şu anda sıra Emir'de, görüyorsunuz. Evet ama turbosuz gidiyor.
Çok yerleri basma.
Evet, turbosuz gidiyor arkadaşlar. Turbosuz gittiğiniz zaman geçmeniz lazım bu oyunu. Ben bunu turbosuz oynasam.
Ah be.
Ya.
Tamam. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
O nereye gittik?
Oo, burası neresi?
Evet, gördüğünüz gibi Emir de düştü. Sıra şimdi Poyraz abisinde.
Çıkayım mı?
Bakalım Poyraz abisi evet uzaydaki arabamızla evet bu parkuru geçebilecek mi, merakla izleyeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Hazır mıyız?
Evet hazırım.
Evet, şimdi evet tam girişe doğru geldi. Bakalım.
Ha.
O aferin, harika bir geçişle. Evet. Balyoza yakalanmadan olayı çözdü.
Ben yaparım. Ben turbo yaparım.
Tamam dur ben az.
Evet.
Saattir.
Arkadaşlar fazla gidemeden maalesef darbeyi aldı. Mars'ta evet sıra.
Ama siz
Sıra yine Hasan abi de arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda dediğim gibi Mars'tayız. Evet, Mars'taki yarışımız çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi evet devam ediyoruz. Bakalım nereden başlayalım.
ben
Ben o kadar iyi değilim ama gene de
Yere düşersin ölersin de en fazla Hasan abi gitti galiba.
düşersen ölersin arkadaşlar.
oradan uçsana baba.
Evet.
Habire balyozu başka bir insan zannediyorum ha. Haydi bakalım.
Of, son anda evet yırttık arkadaşlar. Evet, bakalım bu parkuru bitirebilecek miyim? Gerçekten çok zor bir parkur.
Neye bas? Neye bas?
Özellikle Emir gördüğünüz gibi devamlı aradan turboya tabii yüklendiği için biraz arabanın dengesini bozuyor.
Doldu bak.
Bir de şu anki hızımızı söyler misin bana Poyraz?
Şu an 160 aynen, şu an 160'a çıktı.
160 mı? Arkadaşlar arabamız evet 160.
O 188, 190,
Evet, gördüğünüz gibi 190, hem de böyle bir kamyonetle
205, 210, 200,
hiç gazı kesmeden oyunu bitirmek.
220.
Düşerse
Şaka.
Tamam.
Arkadaşlar çok az kalmıştı.
Sıra bende.
Başaramadık.
Sıra bende.
Evet geç buraya gel. Bu tarafa gel. Kamera seni görmüyor. Daha yani biraz gel.
Evet, şu an
Sıra.
Tamam.
ben çok kötü oynuyorum.
Tamam.
Birinci Hasan abi en iyi oynayan, ikinci Emir, üçüncü benim.
Tamam.
Çok kötü oynadım ben.
Evet arkadaşlar, Mars'taki tehlikeli yarışımız.
Yalan söyleme
Evet, lavların arasındaki
Mars'taki düşersen ölersin.
gözlerime. Bak bak. Oh.
devam ediyoruz.
Allah.
Hadi bakalım.
Dur bir dakika.
Bir saymayalım ya, hemen düştü. Saymayalım, hemen düştü ya.
Tamam, hadi ona bir hak daha veriyoruz arkadaşlar.
Yalan söyleme gözlerime.
Yanlışlıkla düştü.
Bak bak.
Hop.
Evet.
Şimdi turboya basalım, biraz hızlansın.
Hayır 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 basma.
Tamam.
Zaten hızlanırız.
Sen bas dediğinde basarım.
Allah bak.
Ama ikinci düşesinde.
Bir tane daha lütfen.
Ama tamam hadi.
Babacığım bir daha düşersen artık sıran geçiyor. Böyle olmaz. Ve bak bizi izleyen arkadaşlar bizden güzel bir oyun bekliyorlar. Hadi güzel bir oyun çıkartalım arkadaşlar. Hadi bakalım babacığım.
Hadi.
Vallahi baltalara yem olacaktı ama baltaların arasından.
Evet, Emir şu an başladı. Hızlı bir şekilde gidiyor.
Evet.
Oo, kayıyor.
Ne biçim arabaymış bu da.
Araba gerçekten güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tam Mars'a yakışır bir araba olmuş.
Yani aynen.
Düşersen ölersin arkadaşlar.
Biraz daha hızlan Emir.
Yavaş gideyim biraz.
Düşersen ölersin. Evet Mars'taki evet oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Harika. Evet.
Ama fren yapmak yok. Emir arada fren yapıyor. Run. Koş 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 koş.
Evet harika gidiyor.
Rampaya çıkıyor arkadaşlar. Burada kamyonetin zorlanması gerekiyor ama kamyonet çok iyi olduğu için hemen gidebiliyor.
Evet. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Çok hızlandı.
Oh.
Çok hızlandı. Parkurun sonuna doğru geliyor.
Ah be. Tamam. Sıra bende arkadaşlar.
Gerçekten çok çok az, çok az kalmıştı ama maalesef başaramadı.
Aynen.
Evet şimdi Poyraz'la devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Poyraz geçebilecek mi? Poyraz sana da diyoruz.
Ölersin.
Kaybedersin.
Düşersen
Ölürsün.
Ölersin.
ölersin. Evet ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar.
Nerede?
Seni götüreyim ben yoksa.
Yok hayır.
Bulur bulur bak burada.
Heh, tamam.
O değil, o değil, o değil de.
Aynen başkasına gideceğim.
Ha burada.
İki tane çekiçli olana gideceğim. O nerede?
Evet orada.
Bu mu?
Evet.
Hani? He, tamam. Dur şuradan gelelim.
Değil, değil, değil.
Hızımı alacağım. Hayır orada gördüm ben. Uçak sesi gibi ha.
Mars'tayız arkadaşlar. Bu normal olarak tabii ki. İsterseniz bu
İçinden geçtin onu. Gördün mü?
bölümde biraz ses duyalım.
İçinden geçtin, gördün mü?
Evet.
Nasıl geçtin?
Şimdi Oo. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Ama oyun kastı. Ama oyun kastı.
Evet arkadaşlar, maalesef gördüğünüz gibi oyun kastı bahanesiyle.
Oyun kastı. Ya vallahi oyun kastı ama siz de gördünüz.
Evet <clears throat> geçelim abi, geçelim abi.
Ya siz de gördünüz.
Bekleme yapmayalım. Sıra bende arkadaşlar. Sıra bende. Evet, şu anda oyun kasma bahanesine hiç gerek yok.
Ya gerçekten oyun kastı Hasan abi, gördün ya.
Tam bakalım artık. Tam ben sıra arkadaşlar ben de biraz önce sesi duydunuz.
Videoda şimdi.
Çok güzel sesi var arabanın. Ben gerçekten bayıldım.
Çilek. Çilek.
Uf!
Oh.
Baltaya çarptık. Harbiden Mars'ta baltaya çarptık. Koca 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 Mars'ta baltaya vurduk arkadaşlar.
Aa.
Sersemledim ben. Baltaya <laughs> vurunca. Arabayı baltaya vurduk harbiden ya. O ne be?
Oh, son anda.
Arkadaşlar son anda Emir turboya bastığı için yırttık sanırım. Evet
Oo, çok hızlı. Çok hızlı yaptığım için birazdan senin de kasacak.
çok hızlı bir şekilde.
Hasan abi.
Tamam, görelim bakalım kastım ben. Sen hiç turbo kullanmadın. Ben full turbo ile gidiyorum. Bak bir de oynuyor bende. Bak benim dengemi en çok bu bozuyor.
Ve ben de durdu orada, gördünüz.
Hayır, benim dengem tabii ki turbodan bozuluyor. Tam viraja giriyorum, adam turbo çakıyor. Baksana ya. Adam turboyu bir çakıyor. Araba ah.
Oh.
Ah, zor topladım. Yemin olsun zor topladım. Al al al.
Parkur bitti bitecek.
Al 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 al. Yemin olsun. <laughs> Arkadaşlar parkuru tam bitirmek üzereydim. Ama sabotaj yani. Bunu saymıyoruz ama evet, çok eğlenceli, harika bir şekilde oyunumuz devam ediyor.
Bak bak bak.
Evet, son birer kez daha oynuyoruz.
Bakın
Gel bakalım.
Evet, Emir şu anda nereye gidiyor Emir? He, buradan rampa bir. 20.
başka bir yollardan sarhoşum
Evet, Mars'ta, evet arkadaşlar, Mars'taki karargahı görüyorsunuz.
Hadi kırmızı yer orada.
Harika.
Aynen. Çok iyi bir şey.
Bak turbo turbo turbo.
Evet biz
Çözünürlüğü çok iyi yapmışlar yapımcılar.
evet bugünlerde Mars'a zaten çıkıldı biliyorsunuz. Dedik biz de gidelim bir bakalım Mars'ta neler varmış. Mars gördüğünüz gibi harika bir yer arkadaşlar.
Başka bir yollardan sanıyorum yollardan.
Tamam.
Nerede bu ya? Ha orada.
Şurada.
Babacım bir de Ay'a gidelim. Ay videosu çekelim.
Ay bulabilir miyiz?
Evet var.
Ayın içine atlayalım mı?
Atlayalım. Bu bittikten sonra evet şimdi ya
Ama çok zor.
Ah be.
babacım hadi.
Ama çok dondu.
Evet, bu bittikten sonra ben de oynayayım. Sonra videoyu kapatalım.
Ya ne kadar Şş.
Başka bir videoya geçelim.
Tamam.
Donuyor ama ya.
İşte.
Donuyor abi.
Benim de donuyordu.
Oyun evet çok yoruldu.
Dondu birazcık.
Bir saniye. Tam bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Biraz dinlenmesi lazım. Çünkü sabahtan beri hiç durmadan oyun oynuyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Ya bak.
Devam ediyoruz arkadaşlar çekime. Görüşmek üzere.